Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ayetül Kübra'dan satırları okurken ne büyük manalara muhatap olduğumuzu ve ne kadar şükretmemiz gerektiği hissine kapılabiliriz değil mi? Adeta marifetullah denizlerinde, deryalarında yüzdürüyor okuyanları. Kainatın hilkatindaki maksatlar nedir? Kainatın tahavvülatındaki bu değişimlerdeki hikmetler nelerdir? Kainatın vazifedarane harekatındaki neticeler, mahiyetindeki kıymet ve kemalat ve manalar nelerdir? Ah, bunları bir tefekkür edebilsek, bu denizlere bir dalabilsek, arkasından bunları bize bildiren, öğreten, ilan eden, ders veren Zat-ı Muhammedi'nin aleyhissalatu vesselam kıymeti, ehemmiyeti, habibiyeti nasıl tezahür ediyor değil mi? Ne diyor Muazzez Üstadımız? Sekizincisi, bu kainat nasıl ki kendini icat ve idare ve tertip eden, düzenleyen ve tasvir ve takdir ve tedbir ile bir saray gibi, bir kitap gibi, bir sergi gibi, bir temaşagah gibi tasarruf eden sanine ve katibine ve nakkaşına delalet eder, işaret eder. Öyle de kainatın hilkatindeki makasıd-ı ilahiyeyi bilecek, bu kainatın yaratılışındaki ilahi maksatları bilecek ve bildirecek ve tahavvülatındaki Rabbani hikmetleri talim edecek ve vazifedarane harekatındaki neticeleri ders verecek ve mahiyetindeki kıymetini ve içindeki mevcudatın kemalatını ilan edecek ve o kitab-ı kebirin manalarını ifade edecek bir yüksek dellal, bir doğru keşşaf, bir muhakkik üstad ve bir sadık muallim istediği ve iktiza ettiği ve her halde bulunmasına delalet ettiği cihetle elbette bu vazifeleri herkesten ziyade yapan bu zatın hakkaniyetine, doğruluğuna, bu kainat halikinin en yüksek ve sadık bir memur olduğuna şehadet ettiğini bildi. Vesselam.